Merhabalar sevgili Scroll TV izleyicileri, ben Ömer Balk. Yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bu defa inceleyeceğimiz ürün elimde de görmüş olduğunuz gibi Kingston'ın MobileLite Wireless adlı kart okuyucusu. Bu cihazı sadece kart okuyucu olarak adlandırmak aslında yanlış olur. Kablosuz özelliği sayesinde birçok işlevi bir arada sunuyor. Dilerseniz ürünün teknik özellikleriyle incelememize başlayalım. Kingston MobileLite Wireless'ın üzerinde 2 adet USB noktası bulunuyor. Bunlardan birisi USB girişi, diğeri de micro USB çıkışı. Micro USB çıkışı üzerinden USB kablosu üzerinden aracılığıyla cihazı doğrudan bağlayarak hem şarj edebilirsiniz hem de veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. USB 2.0 girişi sayesinde de hem yine aynı şekilde cihazı şarj edebileceğiniz gibi diğer akıllı telefon ve tablet cihazlarını da şarj edebiliyorsunuz. Cihazın en önemli özelliği tabii ki wireless ama bunun yanında diğer bir önemli özelliği de kart okuyucusu. SD, SDHC, SDXC kartlarını okumak için arka tarafında bir yuva bulunuyor. Bu yuvaya okumasını istediğiniz kartı takarak diğer cihazlarla paylaşım sağlayabiliyorsunuz. Kingston MobileLite Wireless'ın sol tarafında bir açma kapama düğmesi bulunuyor. Ön yüzünde ise 3 tane ışık bulunuyor. Bu ışıklar cihazın çalışıp durumda olduğunu, wireless'a bağlı olduğunu ve paylaşım modu aktif olduğunu gösteriyor. Kingston MobileLite Wireless akıllı tablet ve telefonlardan kullanılmak için uygulama ihtiyaç duyuyor. MobileLite adlı bu uygulama Android ve iOS'ta çalışabiliyor. Yazılımı her iki marketten de, yani Google Play Store ve iTunes üzerinden de temin edebilirsiniz. Yazılımı yükledikten sonra rahat bir şekilde Kingston MobileLite Wireless'la kablosuz veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. Bu kablosuz veri aktarımı neleri kapsıyor? Tabii ki dosyalar, dokümanlar, video, müzik, yani telefonda aklınıza gelebilecek içerisindeki depoladığınız bütün her şeyi neredeyse MobileLite Wireless'la paylaşabiliyorsunuz. MobileLite Wireless'ın bir diğer önemli özelliği de 3 kişiye kadar kullanım imkanı sunması. Aynı anda 3 kişi MobileLite Wireless'a bağlı olarak hem veri alabiliyor hem de veri aktarabiliyor. Oldukça kullanışlı bir cihaz. Kingston MobileLite Wireless'ın birçok özelliği olduğundan bahsetmiştik. Bunlar wireless, işte kart okuyucu özelliği. Bir diğer özelliği de şarj özelliği. Şarj özelliği Kingston MobileLite Wireless üzerinden USB 2.0 çıkışı sayesinde micro USB kablonuzu ya da Lightning kablonuzu bağlayarak MobileLite Wireless üzerinden akıllı telefon veya tabletinizi şarj edebiliyorsunuz. 5 saate kadar kullanım süresi sunuyor zaten MobileLite Wireless. Bu kullanım süresine ek olarak da MobileLite Wireless'ın kendi 1800 mAh'lık bataryası telefon veya tabletinizi şarjını doldurmak için kullanıyor. MobileLite Wireless'ın bu USB çıkışına isterseniz flash diskinizi ya da ekstra depolama cihazlarınıza bağlayıp kablosuz aktarabiliyorsunuz. Bu sayede sadece SD, microSD kartlar gibi kartlar dışında Kendi depolama araçlarınızı da kablosuz ortamda bir depolama cihazı olarak kullanabilme imkanı sunuyor. Kingston MobileLite Wireless'ın 5 saate kadar dosyaları ve fotoğrafları paylaşmanıza imkan verdiğini söylemiştik ve bu sayede hem paylaşım yaparken hem de internette gezinebiliyorsunuz. MobileLite Wireless yazılımı üzerinde ayarlar seçeneğine geldiğimizde internet seçeneklerini yapılandırabiliyoruz. Kingston MobileLite Wireless'teki bir diğer özellik de film rulosu özelliği. Bu sayede fotoğraflar USB ya da SD karta aktararak akıllı telefon ve tabletinizdeki filmler ya da fotoğrafları kolayca transfer edebiliyorsunuz. Cihazın boyutlarına değinmek gerekirse 124.8 mm çarpı 59.9 mm çarpı 17.3 mm boyutlarında bu cihaz. Ağırlık olarak ise 98 gram. Yani kolaylıkla istediğiniz yere rahatça taşıyabiliyorsunuz. Cihazın üzerinde hiçbir bağlantı olmadan cihazın wireless özelliğini aktif ederek MobileLite Wireless çantanızda olsa bile dizüstü bilgisayarınız, ultrabook'unuz gibi cihazlarla veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz. MobileLite Wireless'ın desteklediği işletim sistemleri arasında Windows 8, Windows 7, Windows Vista, XP, macOS 10.5 ve üstü, Linux 2.6 ve üstü versiyonlar destekleniyor. MobileLite Wireless gerçekten mobiliteyi her anlamda yanınızda taşımanızı sağlayan çok kullanışlı bir cihaz. Bu incelememizde Kingston MobileLite Wireless'ı inceleme şansı bulduk. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.